Merhaba, Woman Up T V izliyorsunuz. Birazdan genellikle başkalarını meraklandıran ve bazen korkutan özelliklere sahip nadir bir cins olan Sigma dişinin gizemli dünyasına dalacağız. Bunu yapmadan önce aşağıdaki yorumlar bölümünde Sigma dişileri hakkında daha önce duyup duymadığınızı bize bildirin. Öyleyse bir Sigma kadını ne tanımlar? Mücadeleyi çözelim. Öncelikle bir Sigma kadını aşırı derecede bağımsızdır. Özgürlüğüne ve özerkliğine her şeyden çok değer verir ve kalabalığı takip etmek yerine kendi yolunu çizer. Alfa veya beta dişiye göre Sigma dişi başkalarından onay veya beğeni aramaz. Yeteneklerine güvenen ve bazen mesafeli olarak algılanabilen kendi cildinde rahat Sigma dişi. Ancak bir Sigma kadınının gerçekten dikkat çeken özelliği toplumsal dinamikleri kolayca yönetme yeteneğidir. Sosyal etkileşimleri aktif aramasa da insanları okuma ve motivasyonları anlamada uzman. Ancak bu keskin algı bazen diğerleri tarafından tehdit kabul edilebilir. Onun cephe arkasını görebilme ve güvensizlik duygularına yol açan saklı gerçekleri ortaya çıkarabilme yeteneği rahatsızlık verebilir. Ayrıca bağımsızlığı ve toplumsal normlara uymama tercihi, uyuma ve öngörülebilirliği tercih edenleri korkutabilir. Peki, bir Sigma kadının farkı nedir? Sarsılmaz benlik algısı, toplumsal karmaşıklıkların içinde rahatlıkla gezinmesi ve toplumsal beklentilere sınır koyma reddi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu video hoşunuza gittiyse bir beğeni verin ve daha ilgi çekici içerikler için abone olun. Bir dahaki sefere Sigma kadın olarak kendi yolumuzu çizmeye devam edin. Kadın olun.